5120'ye 1080. Evet, kulağa çok garip geliyor. Instagram yeni güncellemesini yayınladı ve artık videolarımızı ultra wide bir şekilde kullanabileceğiz. Bu ne demek oluyor? Instagram ne yapmaya çalışıyor? Bunu nasıl kullanabiliriz? Kimler için uygun? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Programları da göreceğiz. Hangi programlarda bu videoyu editleyebiliriz ve hangi videolarımızı kullanabiliriz? Onları da görmüş olacağız. Instagram bununla birlikte ne yapmaya çalışıyor? Yani bize öncelikle 9'a 16 videolar, yani dikey videoları yıllarca izletti. Şimdi tamamen dikey videolarda yatay videolar görmeye başladık. Hatta ben bile ilk gördüğümde dedim ki galiba bir hata var. Instagram'da bir hata var dedim. Sonra birkaç saniye bekledim. Videoyu bir daha izledim, bir daha izledim ve bir daha izledim. Ondan sonra anladım ki evet, izlenme sürelerini arttırmak, dikkat çekmek, biraz daha şaşırmak üzerine yaptığı bir strateji. Bu ilk başta basit gibi gözüküyor ama aslında basit değil. Yapmış olduğu strateji aslında geleceğe dönük bir strateji. Düşünsene, tüplü televizyonlardan, yani 4:3 televizyonlardan biz bir anda 16:9'lara geçtik. Daha geniş bir perspektifle filmlerimizi izlemeye başladık. Buna aşinaydık çünkü insan gözü panoramik bir göz. Yani yatayda geniş bir göz. Ve daha sonra Instagram dedi ki yatay videolarınız artık dik olacak. Özellikle reklam sektöründe her şeyi değiştirdi. Şimdi ben prodüksiyon işleri de yaptığım için başka markalara reklamlar çekiyorum. O reklamlar bir anda yataydan dikeye geçti ve bizim kullandığımız bütün ekipmanlar da değişmeye başladı. Örneğin gimbal'lar yatay çekerken artık sistemlerinde dikey çekebilme özelliği geldi. Ve biz bütün videoları artık yıldan yıla değiştirerek 9'a 16 kullanmaya başladık. Ve istersen ilk gördüğünde, ilk o dikey videoları gördüğünde nasıl hissettiğini düşün. İlk başta farklı geldi. O sisteme alışmak farklı geldi. O dikey videolardan sonra şimdi bambaşka bir şey görüyoruz ve bazı insanlar bunu çok aykırı buluyor. Ya da bu ne böyle, bu ne saçmalık diye bakıyor. Evet, bir kısım saçmalık ama bir kısım da gerçek anlamda yatay videolarımızı artık kullanabileceğiz. Dikey videolar için üzücü haber, dikey videoları tek planda kullanabilmek mümkün değil. Ama dikey videoları da yan yana koyarak bu yatay video formatında kullanabilmek mümkün. Fakat dediğim gibi dikey videoları biz bu yatay video formatına genişlettiğimizde oldukça çözünürlük düşüyor. Instagram burada güncelleme yaptı dedik ama Instagram kendi içerisinde bunu farklı bir özellik olarak sunmuyor. Yani biz paylaşırken 5120'ye 1080 paylaşım diye bir özellik yok. Kendi kurgu programı Edit'te de böyle bir şey yok. O yüzden şu anda test aşamasında diyebiliriz. Yani Instagram bunu test ediyor Bakıyor şu an için trend ama hızlı bir sönüm mü gerçekleşecek yoksa daha uzun vadede bir kullanım mı olacak? Daha uzun vadede bir kullanım olursa elbette Instagram bunun için bir özellik getirecek ve bu ultra wide videolar için yeni bir çağ başlamış olacak. Şunu da hatırlamak gerekli. Instagram sürekli yeni güncellemeler yapıyor. 3'e 4 fotoğraf özelliğini getirdi mesela. Yeni boyutlar deniyor. Sürekli her sene, her sene içerisinde farklı farklı boyutlar deniyor ve hangisi ilerlerse, hangisi trend haline gelirse o trendler üzerinden de farklı yaratıcı içerikler üretmeye çalışıyor. Örneğin bu yaz çok fazla trend olan 4 çerçeveleri düşünelim. İşte artık tek sahne kullanımı değil de, tek video değil de o çerçeve içerisine birkaç tane videoyu yerleştirerek farklı kompozisyonlar oluşturmak gibi bu yazın da trendiydi özellikle. Ve profil gridini de dikdörtgen hale getirmişti. Yani Instagram farklı boyutları test etmeye devam ediyor. Ve bu yeni boyutta yaratıcılar için yeni bir trend. Tamamen deneysel. Instagram bununla birlikte TikTok'la girmiş olduğu yarışta farklı bir yaratıcılık sunmuş oluyor. Muhtemelen eğer bu trend tutarsa TikTok'a da böyle bir özellik gelebilme ihtimali yüksek. Peki şunu konuşalım. Instagram bununla ne amaçlıyor? Dedik ya yıllardır 9'a 16 dikey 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 diye videolar yaptık ve artık bizim panoramik gözlerimiz dikey görmeye başladı. Ama Instagram burada şunu söylüyor. Biz sadece kopyalamıyoruz, yaratıcı kitleye yeni bir sahne sunuyoruz mesajı veriyor. Özellikle reklam sektöründe markalar kendi ürün gamlarını çok daha geniş bir perspektifte gösterebilir. Şimdi dikey formatta bunu verebilmek biraz zor olabiliyor ama yatay formatta daha fazla ürün gamını yerleştirebilir. Şimdi burada şey diyebilirsin. Yatay formatta ben o ürünleri görebilmek için çok yaklaşmam gerekli. Çünkü çok ince ve çok geniş diyebilirsin. Zaten olay da dikkat çekmekti ya. Orada ürünleri eğer yaratıcı bir şekilde yerleştirir, sağına soluna belki grafikler, infografiler, belki yazılar getirebilirse burada dikkat çekici bir şekilde markalar ürün gamını gösterebilir. Burada biraz daha sinematik bir yapı olduğu için adeta bir sinema perdesinde o reklamı izliyormuş hissiyatıyla birlikte modadan otomotive bir sürü marka buradan yararlanabilir. Instagram'ın sürekli yapmaya çalıştığı şey biliyorsun o 3 saniyeyi geçirmek. Bize o 3 saniyeye sıkıştırmıştı. Şimdi o 3 saniyeyi genişletmeye çalışıyor. Ve bunu ilk gördüğümüzde, yani yatay videoları ilk gördüğümüzde izlenme süreleri oldukça yukarılara çıktı. Ve kaydetme ve paylaşma oranları da bu videolar için şu anda çok yüksek seviyelerde. Instagram'ın sürekli minik deneyler yaptığından bahsetmiştik. Bununla ilgili de zaten şu anda bu test aşamasında. Yani bu ne demek oluyor?
Bu hızlı bir şekilde sönerse Instagram bunu unutacak. Yerine başka bir deneyle, başka bir testle gelecek. Daha fazla paylaşılmaya devam ederse yeni güncellemeyle birlikte yeni bir özellik gelmiş olacak. Şimdi hepsini bir kenara bırakalım. Meta tarafında Immersive Vision net. Yakın zamanda Instagram fotoğraflarını Meta Quest'te 3D görülmesini test etmeleri de buna bir işaret. Bu ultra geniş deneyimler yarınların AR VR anlatımların ısınma turu olabilir. Benim de düşüncem tamamen buna göre. Yani Instagram bunu boşu boşuna böyle bir test yaptığını düşünmüyorum. Ve sadece burada bir trend olsun diye de yaptığını hiç düşünmüyorum. Tamamen immersive'e uygun ve geleceğe atılan bir adım olarak görüyorum. Bu video yapısı şu an için kimlerin işine yarayabilir? Ona hızlıca bir bakalım. Otomotiv, kozmetik ve moda için bir sürü ürün gamı. Zaten bundan bahsetmiştik. Yani bir markanın bir ürün gamı varsa onu geniş bir perspektifte bu video aspektiyle, bu video oranıyla gösterebilir. Kampanya hikayeleri gösterilebilir. Orta şeritte ana plan gösterilirken mesela bu yine bir ürün olabilir. Sol ve sağ şeritte de o ürünle alakalı belki bir arka plan, belki bir üretim, üretim bandı, belki de infografik bir yazı çıkabilir. Bazı event ve defileler bu video boyutuyla verilebilir. Sanatçı ve yaratıcılar için elbette bu boyut daha çok sevildi. Çünkü sürekli dikey videolar çekmek, yatay videoları tamamen yok etme derecesine gelmişti ki bu yaz belki karşına çıkmıştır. Yatay videoları da tamamen yatay bir şekilde videographerlar ve sinematographerlar editleyip öyle paylaştı. Bu senenin trendlerinden bir tanesi de yatay videolar paylaşmaktı. Belki bu video örnekleri önüne çıkmıştır. O yüzden bu yatay videolara cevaben Instagram belki bu özelliği de eklemek istiyor olabilir. 3 planda, yani yatayda gördüğümüz videoda ortası sağ solunu 3'e böldüğümüzde orta şeritte şu andaki zaman, sol şeritte geçmiş zaman ve sağ şeritte gelecek zaman diye 3 farklı zaman tek bir karakter, bir zaman çizelgesi gibi verilebilir. Bazı müzik videolar bununla birlikte kurgulanabilir. Yine 3 veya 4 parçaya böldüğümüz bir kare, vokal, gitar, davul farklı karelerde aynı çerçevede görebilmemiz mümkün ve hepsini birlikte izlemek de gayet zevkli olabilir. Peki günümüzün influencerları bunu nasıl kullanabilir? 3 farklı zaman tek bir karakter demiştik ya. Mesela sabah, öğle, akşam. Sabahki zamanı, öğlenki zamanı ve akşamki zamanını tek bir sahnede kurgulayarak yaratıcı bir içerik çıkartabilir. Bireysel kullanıcılar için veya yine influencerlar için bir gününü anlatan, mesela drone görüntüleri çok güzel çıkar panoramik görüntüde.
Drone görüntüsü, şehir hayatı, şehirden bazı kesitler, mesela İstanbul turu veya Boğaz turu, telefonundan çektiği, drone'dan çektiği birkaç kareyi yan yana birleştirerek tek bir sahnede verebilir. Şimdi ben burada kendi fikrimi söylemek istiyorum. Reklam sektörü için oldukça yaratıcı ve güzel bir fikir. Neden güzel bir fikir? Sürekli dikey videolar çekmekten artık yatay videolar çekmeyi unuttuk. Ve insan gözü de panoramiye daha alışkın olduğu için bunu ileride kullanmak ve daha fazla özelliğin gelmesi bize artık yatay videoları çekmek için daha fazla olanak sağlıyor. Tabii bu panoramik yatay videoda sağ sol değil de alt üst kesilmeye başlandı. 9.16'yı geçtiğimizde nasıl bir şaşkınlık olduysa, yatay videolardan dikey videolara geçiş ne kadar zor olduysa bu ultra wide içerikler için de geçiş sürecini tamamladıktan sonra özellikle markalar, videographerlar, filmmakerlar çok sık bir şekilde kullanmaya devam edecek diye düşünüyorum. Final Cut, capcut ve Canva gibi programlarda bakalım bu videoları nasıl yapabiliyoruz.
Final Cut'ta yeni bir proje açıyoruz ve projemizde formatlarda Custom seçeneğine tıklıyoruz. Custom'a tıkladıktan sonra en boy oranını oynayabiliyoruz ve oradan en boy oranında 5120'ye 1080 yapıyoruz ve 25 kare veya daha yükseğini seçebiliriz. Ondan sonra OK tuşuna basabiliriz. Videomuzu timeline'a attıktan sonra videomuzda kullanmak istediğimiz süreleri kesiyoruz. Ardından videomuzu %260, %270 oranında genişletiyoruz. Ve tamamen videomuz kadrajımıza sığdıktan sonra videomuzun tekrardan kompozisyonunu oluşturuyoruz. Onun için biraz aşağı yukarı videomuzu oynatabiliriz. Videomuzda tam görmek istediğimiz kompozisyonu oluşturuyoruz. Ardından tekrar bir kontrol edebiliriz videomuzu ve gerekirse su terazisini tekrardan buradan ayarlayabiliriz. Bütün işlemleri yaptıktan sonra export alıyoruz ve exportumuzda da zaten otomatik bir şekilde çıkıyor. 5120'ye 1080 çıkış alabiliriz artık. Bu sefer Canva'da aynı videoyu yapacağız. Tam ortada bulunan artı tuşuna basıyoruz ve ardından özel boyut tuşuna bastıktan sonra genişlik, yüksekliği girebiliriz. Burada yine 5120'ye 1080 boyutlarını giriyoruz ve ardından yeni tasarım oluştur diyoruz. Yeni tasarım 5120'ye 1080 oluşturuldu. Film rulosundan istediğimiz videoyu seçiyoruz ve Final Cut'ta olduğu gibi burada da videomuzu tam kadrajımıza sığacak şekilde büyütüyoruz. Videomuzda görmek istediğimiz kompozisyonu tekrardan aşağıya yukarıya videomuzu kaydırarak oluşturuyoruz. Bütün her şeyi tamamladıktan sonra sağ üstte bulunan paylaş butonuna basarak videomuzun çıktısını alabiliriz. Bu sefer CapCut'ta videomuzu editleyeceğiz.
Yeni proje açıyoruz. Yeni proje açtıktan sonra kullanmak istediğimiz videoyu sürükleyip CapCut'ın içine atıyoruz. Ve timeline'a attığımız videoyu kullanmak istediğimiz bölümleri kesiyoruz. Ardından Aspect Ratio tuşuna basıyoruz ve oradan Custom tuşuna bastıktan sonra 5120'ye 1080 yapıyoruz ve ondan sonra tamam tuşuna basıyoruz. Bir önceki kurgu programlarında olduğu gibi videomuzu yine genişletiyoruz. Bu 260-270 derecesinde olabiliyor. Ve yine videomuzda kullanmak istediğimiz bölümün kompozisyonunu tekrardan edit diyoruz. Son bir kontrol yapıyoruz. Videomuz doğru akıyor mu diye. Burada çoklu video kullanabilmek de mümkün. Tek video üzerinden değil, birkaç tane videoyu birden de edit diyebiliriz. Hemen ardından Export tuşuna basıyoruz. Export tuşuna bastıktan sonra 2560'a 540 çıkışta alabiliriz. Çünkü CapCut'ta 8K çıkış almak biraz uzun sürebiliyor. Instagram 2560'a 540'ı da destekliyor. Yeni güncellemelerle farklı edit programlarında bu proje kullanılabilir. Eğer senin de bildiğin edit programları varsa bunu yorumlarda benimle birlikte paylaşabilirsin.
Evet, kullanımları da gördükten sonra yorumlarda senin fikrini de merak ediyorum. Sen bu en boy oranını, bu yeni özelliği, yeni trendi kullanmak ister misin? Kullanırsan nasıl kullanırsın? Yorumlarda bunu benimle paylaşabilirsin ve eğer bu bölüm senin için yararlı olduysa beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Başka bir bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle.